Herkese merhabalar. Evet, 11. sınıfın hareket konusuyla, hareket ünitesiyle devam ediyorum. 11. sınıf hareket. Hala kuvvet hareket ünitesindeyiz. Sanıyorum ki 3. kısma böylece geçmiş oluyoruz. Canım sen şöyle dur. Peki ilk başta hareketi geçmeden evvel konum nedir? Yer değiştirme nedir? Alınan yol nedir? Bunların üzerinden harekete geçmek istiyorum. Nedir arkadaşlar sizce? Şunun konumu nedir? Şunun. Buradaki kağıtların konumu nedir? Bu soru bir tuhaf geliyor mu size? Yani yeterli geliyor mu? Çünkü bu soru yetersiz. Yani bir cismin konumunu böyle kafamıza göre belirleyemeyiz. Sağda, solda, yukarıda, aşağıda. Böyle bir şeyden bahsedebilmemiz için şunu sormamız gerekiyor. Neye göre konumu yani? Tamam mı? Dolayısıyla ben ilk başta hareket diyorum. Konumu tanımlamalıyım. Konum bir cismin bir referans noktasına göre uzaklığıdır arkadaşlar. Dolayısıyla not almak isteyenler için yavaş söyledim. Bir referans noktam var. İşte şuradaki kutulardan bahsettik. Bu referans noktama göre dümdüz çizdim. Bu benim konum vektörümdür. Sıkıntı yoktur herhalde. Basit bir şey. Şimdi geldim. Yer değiştirmeden bahsedeceğim. Yer değiştirme. Ve daha sonra alınan yoldan bahsedeceğim. Yer değiştirme nedir? Ben tuttum buradaki cismimi buradan şu tarafa doğru taşıdım ya da bu tarafa doğru taşıdım. Burada iki mesafe arasına bakalım. İlk başta cismimiz şuradaydı. İlk konumum bu bakın. X1 vektörüm yani cismin ilk konumu. Ben bunu buradan şuraya doğru taşıdım. Bu da benim ikinci durumdaki konumum. Yer değiştirme vektörel bir büyüklüktür ve son konumdan ilk konumu çıkartarak buluruz. Son konumum bu, ilk konumum bu. Çıkartma işlemini nasıl yapıyoruz? Çıkarılanı ters çevirip ucuna ekleyip başlangıçtan sona doğru çizebiliyorum. Bu benim birinci çıkartma işlemi yolum. İkinci yolumsa çıkarılandan hemen ok çiziyorduk diğerine başlangıç noktalarını birleştirerek, hatırlıyor musunuz? Hatta gözlenen eksi gözlemci yaptığımızda gözlemciye şöyle çizip diğerine ok çiziyordum böyle. Çıkarılandan ok çiziyordum. Burada da çıkarılan x1 diğerine ok çizdiğimde işte bu benim yer değiştirme vektörüm oluyor.
Her seferinde bir referans noktası belirleyip bunu yapmamıza gerek yok. Cisim buradan tutup şöyle gittiğinde bu benim ilk konumum, bu benim son konumum oluyor. Bakın ilk konumdan son konuma doğru çizdiğim şu vektör dümdüz benim yer değiştirme vektörüm oluyor. Tekrar söylüyorum, kendisi vektörel bir büyüklüktür ve birimi metredir SI sistemde. Tabii günlük hayatta kilometre bazında ya da küçüklerle uğraşıyorsak milimetre, santimetre şeklinde de kullanabiliyoruz. Peki geldim alınan yol. Alınan yol, adım atma sayılarıma bakacağım. Yani ben parkta dolaşıyorum, şu yolları izledim. Burada adımlarımın hepsini sayarak gittiğim mesafeyi, kat ettiğim yolu bulursam bu benim aldığım yol oluyor. Aldığım yol skaler bir büyüklüktür ve yine birimi metredir arkadaşlar. Alınan yol skaler, yer değiştirme vektörel. Alınan yolu da yine x ile gösterebiliriz, fark etmez. Burada mesela buradan buraya giderken atıyorum 200 metre yürüdüysem bu benim aldığım yol oluyor. Bu iki mesafe arasındaki en kısa çizgi bu benim yer değiştirmem oluyor. Mesela bu 100 metre diyebiliriz. Mesela tüm dünyayı dönüp dolaştım ve olduğum yere geldim. Aldığım yol tüm dünyanın çevresi yaklaşık 40.000 kilometre olurken yer değiştirmem sıfır oluyor. Çünkü olduğum yere hop geri döndüm. Tamam mı? Burası okey. Evet, eğer çembersel bir yol izlersek aldığımız yol ve yer değiştirmeye bakalım. Yani şöyle bir parkurda yürüyüş yaptığımı düşünün. Şuradan harekete başladım. Parkurun yarı çapı da 3 metre olsun. O zaman şurada benim gittiğim tüm mesafeleri saydığımda farkındaysanız bir çemberin çevresinin yarısı kadar yapıyor. Bir çemberin çevresi 2 pi r'dir. Yarısı pi r kadardır. Pi'yi 3 alırsak aldığımız yol 3 çarpı 3'ten 9 metredir. Yer değiştirme baştan sona çizilen şu en kısa mesafe. Bu da 2 yarıçap yapıyor farkındaysanız. Dolayısıyla yer değiştirmemiz 6 metredir. Şimdi geldim sürat ve vektörel olan... Aman konuşamadım be. Bir gün konuşursam çok güzel şeyler anlatırım. Sürat ve hız. Arkadaşlar sürat skaler.
Hız vektörel. İnsan böyle başlar mı anlatmaya? Sürat skaler S harfiyle başlıyor diye hemen yapıştırdım. Sürat birim zamanda alınan yoldur. Alınan yol bölü zamandır. Alınan yolun kendisi skaler olduğu için alınan yoldan türettiğim büyüklüğüm yine skaler oluyor. Hızsa yer değiştirme bölü zamandır arkadaşlar. Hız ve sürat birbirlerinden farklı kavramlardır. Tamam mı? Şimdi bunun birimine bakalım. Yol bölü zaman, yani metre bölü saniye. Bunun birimine bakıyorum. Yer değiştirme bölü zaman. Yer değiştirme de yoldur. Yine metre bölü saniye. Fark etmez. Peki ortalama sürat ve ortalama hız, ikisinde de aynı şey geçerli. Ortalama sürat dediğimiz zaman tüm alınan yolu tüm geçen zamana bölüyorsunuz. Toplam işaretidir bu. Ortalama hızı ifade etmek istiyorsak tüm yer değiştirmeyi tüm geçen zamana bölüyoruz. Burada böyle yapınca da sanki bir farklıymış gibi oluyor. Aslında aynı sembollerle gösterilir ama benimki alışkanlık. Toplam yolu toplam zamana bölersem ortalama sürati, toplam yer değiştirmeyi toplam zamana bölersem ortalama hızı buluyorum. Farkındaysanız çok bir şey fark etmedi. Şimdi ilk başta artık 9. sınıf değiliz, 11. sınıfız. Dolayısıyla ilk başta grafiklerle başlayacağım. Ben bir okul kitabımızı açayım. O sırada vakit kaybetmeyeyim, şunu durdurayım. Evet, devam ettim. Şimdi siz ivme ne demek biliyorsunuz ama tekrar edelim. Birim zamanda hızda meydana gelen değişime ivme deniliyor. Yani bir saniyede ne kadar hızlandım, bir saniyede ne kadar yavaşladım. Buna cevabı benim ivmedir aslında arkadaşlar. Eğer bir cisim hızlanıyorsa ivmesi, yani kuvveti ve hız vektörünün aynı doğrultuda, aynı yönde olması gerekiyor. Eğer yavaşlıyorsa da ters yönde olması gerekiyor. Sabit bir net kuvvet etkisi altında bir cisim hızlanıyorsa buna bir boyutta sabit ivmeli hareket deniliyor. Buna aynı zamanda düzgün değişen doğrusal hareket de deniliyor. Cisme sabit bir şekilde tutup çekiyorsanız bir sağa doğru, o zaman düzgün bir şekilde hızlanmasını beklersiniz, tamam mı? Hız zamanla ilgili tüm bu şeyleri 9. sınıfta görmüştünüz aslında. Sabit hızlı hareketi ben size kısaca bir hatırlattıktan sonra sabit ivmeli harekete geçeceğim. Sabit hız demek ne demek? Mesela tuttuğunuz adım adım gidiyorsunuz, tamam mı? Sizin hızınız, hızımızı nasıl buluyorduk? Alınan yol bölü zaman şeklinde. Mesela 10 metre bölü saniye benim sabit hızım olsun.
Şu anda sağ tarafa doğru yürümeyi artı yön, sol tarafa doğru yürümeyi eksi yön olarak aldım. Hızım sabit 10 demek, her saniye 10 metre sağa doğru gidiyorum demek. Birinci saniyede eğer ilk konumum 0 ise birinci saniyede 10 metredeyim. Diğer birinci saniyede 10 metre daha gittim, 20 metredeyim. Diğer saniyede 30 metreyim diye gidiyor. Hem hız zaman grafiği çizmeyi öğrenelim, tekrardan tekrar edelim. Hem de konum zaman grafiği çizmeyi tekrar edelim. Hız zaman grafiğim. Hızım sağa doğru pozitif yönde 10 ve sabit. O yüzden grafiğimiz dümdüz olacak. Grafiğimde 1 saniye, 2 saniye, 3 saniye diye belirttim. Bakın, hız zaman grafiğinin alanı bize yer değiştirmeyi verir. Grafiğin alanı yer değiştirmeyi verir. Şu anda grafiğim pozitif bölgede. Sağa doğru yer değiştirdiğimi öğreniyorum. Grafiğim sabit ve 10. Grafiğin alanını aldığımda ilk başta 10 metre, sonra tekrar 10 metre vesaire diye yer değiştirdiğimi görüyorum. Grafiğin alanı bana iki tane şey yorumlayabiliyor, söyleyebiliyor. Hem hareket yönümü söylüyor pozitif veya negatif şeklinde, yani sağ veya sol şeklinde. Hem de ne kadar gittiğini söylüyor. Dolayısıyla grafiğimizin alanı, hız zaman grafiğimizin alanı yer değiştirmeyi veriyor. Şimdi bu yer değiştirmenin ve dolayısıyla hızın artı veya eksi olması bir farklı gelebilir size. Normalde günlük hayatta eksi diye azalmaktan bahsederiz ama skaler büyüklüktür o. Vektörel büyüklüklerde eksi demek yön belirtir. Ters yöne gidiyorsun demektir. Tamam mı? Yani ben şu referans noktamı bir ağaç olarak belirlersem, ağacın sol tarafını sağ tarafına doğru gittiğimde pozitif yer değiştirme yaparken, ağacın sol tarafına doğru gittiğimde bunu ben kabul ettim, negatif yer değiştirme yaparım. Dolayısıyla sağ tarafta pozitif hızım, sol tarafta negatif hız değerlerim olacaktır. Azalıyor anlamına gelmiyor. Sol tarafa doğru yürüyorum anlamına geliyor. Bunu da söyledikten sonra şimdi devam edebilirim. Konum zaman grafiğimi çizdiğimde bakın birinci 0. saniyede 0. konumdaydım, ben belirledim. Birinci saniyede konumum 10 olacaktır. İkinci saniyede konumum 20 olacaktır. Böyle böyle gidiyor. Ben bu dataları birleştirdiğimde laboratuvarda yapsaydım şöyle dümdüz bir grafik elde ederdim. Bu benim konum zaman grafiğim. Konum zaman grafiğinde dikkat etmem gereken şey şu. Konum zaman grafiğinin eğimi bana hızı verecektir. Burada eğim aldığımızda mesela şuranın eğimini alalım.
Ne yapıyorum? Hemen eğim şuradaki büyüklüğe bakıyorum. 0'dan 20'ye gitmiş. Pozitif 20. 2 saniye geçmiş. Eğim bana ne verdi? 10 verdi. 10 metre bölü saniye benim hızımın büyüklüğü ve yönünü verdi. Başka bu kadar aslında. Yukarı doğru gidiyorum. Dolayısıyla yönüm artı diye de yorum yapabilirdim. Ama şu an aklıma bu kadar geliyor. Peki ters tarafta hareket etseydik, ne olurdu? Hemen görelim. Bu sefer hareketime buradan başlıyorum. Bence şurayı da sileyim. Ve hızımın büyüklüğünü hiç değiştirmeyeceğim. Buradan harekete geçtim. 0. Şimdi 1 saniyede o zaman ben eksi yönde 10 metre gitmiş oldum. Bir kere daha gittim. Eksi yönde 20 metre gitmiş oldum. Benim hızım sola doğru 10 metre bölü saniyedir. Şimdi hız zaman grafiği çizdiğimde yine değerin sabit olduğunu ama bu sefer eksi yön olduğunu, dolayısıyla grafikte eksi bölgeyi yazmam gerektiğini gördüm. 1 saniye hemen hız ve zaman şeklinde 2, 3 zaman aksa da zaman değişse de ben bu tarafa doğru sabit bir hızla gidiyorum. Grafiğin alanına baktığımda eksi bölgede olduğumu gördüm. Yer değiştirmem eksi 10 metre. Sola doğru 10 metre, sola doğru 10 metre, sola doğru 10 metre gittiğimi söylüyor grafik bana. Dolayısıyla ben konum zaman grafiği çiziyor olsaydım birinci saniye, 0. saniyede 0 konumundayım. Birinci saniyede eksi 10 konumundayım. İkinci saniyede eksi 20 konumundayım. Buradaki dataları birleştirdiğimde grafiğim şöyle geldi. Bakın. Konum zaman grafikleri sabit hızlı pozitif ve sabit hızlı negatif şeklinde böyle gösterebiliyorum. Tamam mıyız şu ana kadar? Buranın eğimini alsaydım, bakın yapalım mı? Eğimini alsaydım eksi 10 bölü 1'den bana yine hızımı verecekti. Kolay arkadaşlar, burayı geçiyorum. 9'da zaten gördünüz. Şimdi geldik bir boyutta sabit ivmeli hareketle ilgili hesaplara. Hemen bir etkinlikle yapacağım bunu. Ders kitabımızı takip ediyorum. Şimdi sürtünmesiz yatay bir düzlemde bir cisim duruyor. Şu. Sürtünme olmadığını farz edelim. Ben buna sağa doğru kuvvet uyguluyorum. Bu tarafa doğru çektim. Bu tarafa doğru çektim ve büyüklüğüm 4 Newton. İlk hızım 0. Durgun halden harekete başladım. Ne olmasını bekliyorum? Bu cismin hızlanmasını bekliyorum. Peki ben ne görmüştüm bir önceki konuda? F eşittir ma. Bir cismin üzerinde net kuvvet varsa o cismi ivmelendiririm.
Durgun bir cismi hızlandırırım. Peki kaç kiloymuş onu yazmadım. 2 kilogram kütleli. Şimdi 4 Newton kuvveti 2 kilogram cismi uyguladığımda 2 metre bölü saniye karelik hızlanma ivmem olduğunu görüyorum. Her saniye ikişer ikişer hızlanacağım. Dolayısıyla şimdi o zaman bunun bir kişi olduğunu düşünün ve koşmaya başladığını düşünün. Her saniye ikişer ikişer hızlanarak koşuyor. O zaman ilk hızı 0 iken 1 saniye sonra hızının 2 metre bölü saniye, 1 saniye sonra hızının 4 metre bölü saniye, 1 saniye sonra hızının 6 metre bölü saniye olduğunu, giderek hızlandığını görüyorum. Dolayısıyla birim zamanda aldığı yolları da birazcık ölçekli çizmeye çalıştım. Giderek hızlandığı için aldığı yollar giderek artıyor. Şimdi bu tarz soruların hepsini aynı şekilde yapacağız. Hemen hız zaman grafiğimizi çizeceğiz. İlk hızımız 0. Birinci saniyede hızımız 2. İkinci data. İkinci saniyede hızım 4. Üçüncü saniyede 6. Bunları birleştirdiğimde hız zaman grafiğini böyle olduğunu görüyorum. Hız zaman grafiğinin alanı yer değiştirmeyi verir demiştik. Buradaki yer değiştirmemiz 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 metre. Buradaki yer değiştirmemiz yamuğun alanıdır. Yamuğun alanını nasıl buluruz? Bakın. Yamuğun şuradaki kenarı 2, buradaki kenarı 4 büyüklükte, şurası da 1. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. 3 metre verdi. Tamam mı? Buradan da bunu söylemiş olduk. Şimdi farkındaysanız bu hep böyledir. Yani x, 3x, 5x, 7x diye gider her zaman yer değiştirme. Sabit ivmeli de aman yani sabit kuvvette. Şimdi konum zaman grafiğimi çizecek olsaydım nasıl bir grafik çizerdim? İlk bir saniyede sıfırıncı konum olarak bunu referans noktam burasını kabul ettim. Birinci saniyede ne kadar yol gittim? 1 metre. İkinci saniyede ne kadar yol gittim? 3 metre. Tamam, sıkıntı yok. Böyle böyle şimdi grafiğe yerleştiriyorum. Birinci saniyede 1 metre yol gittim. Datam burada. İkinci saniyede 3 gittim. Yani hangi konumdayım? 4 konumdayım. Bakın buradaki artış birer birerken burada 1, 3, 5, 7 diye artış olacak. Eğer bu grafikte dataları birleştirirseniz şöyle bir grafik elde edersiniz. Bu eğimi artan Tamam, sıkıntı yok. Bu eğimi artan bir parabol grafiğidir. Eğimi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Grafiğimiz şöyle olduğunda şu bize eğimi veriyordu. Grafiğimiz şöyle olduğunda şuraya çizdiğimiz şu bize eğimi verir. Yani parabole eğer kalemi şöyle tutturursanız bu kalemin giderek dikleştiğini, eğimin giderek arttığını görürsünüz. Eğimi artan bir parabol grafiğidir bu arkadaşlarım. Hızlanan grafiğimizi de çizmiş olduk. Şimdi negatif yönde hızlanma yapacağım ve burada sanıyorum duracağım. Şarjım bitmek üzere çünkü. 3 kilogramlık bu cisme sol tarafa kuvvet uyguluyorum. Az önce sağ, sağı pozitif, solu negatif seçtik. Bu tarafa doğru kuvvet uygularsam bu tarafa doğru hızlandırırım cismi. Efendim 12 Newton'luk kuvvet uygulayayım. Ve referans noktam şurası. Şu eve göre araba olsun bu. Tamam mı? Yani eve göre ben birazcık geriden de başlıyorum ki şöyle <laughs> birazcık kafa karışsın. Şöyle evin 10 metre gerisinde olan bir araba ve 12 Newton'luk kuvvet uyguluyorum. İşte grafiğini çizeceğiz şimdi. 10 metre gerisinde dedik. Şurası 10 metre. Şimdi neyle başlıyorum? Düşünelim. Cisme kuvvet etki ederse o cisim hızlanacaktır. Okey. Peki kaç saniyede ne kadar hızlanacak? Mesela bu bir Ferrari mi ya da Şahin mi? Nasıl anlayacağım? İvmesine bakacağım. Birim zamanda kim daha fazla basıyor? Ne yapıyorum? F eşittir ma diyorum. 12 Newton'luk cisme 3 kilogramlık cisme 12 Newton kuvvet uyguladım. Hızlanmam 4. Ben sola doğru dörder dörder hızlanacağım. Tamam mıyız? İlk hızımız da 0. Solu sağı artı seçtiğim için sol eksi yönde oldu. Dolayısıyla grafiğimde hep eksi olacak. Beni hızlandıracak olan kuvvetin yönü de dolayısıyla ivmem de eksi. Bu da cepte kalsın. Hemen ne yapıyorum? Hız zaman grafiği çiziyorum. Neredeyse hiç size formül vermeyeceğim diye umuyorum. İleride lazım olabilir tabii. Ve sonrasında konum zaman grafiğini çizeceğim. Tamam. Şimdi ben her saniye ne bulmuştum? 4 metre bölü saniye karelik bir ivmeyle hızlanacağım. İlk hızım 0. 1 saniye geçerse hızım 4 olur ama sola doğru gidiyorum.
Bir saniye daha geçti, hızım 8 oldu. Bir saniye daha geçti, hızım 4, 8, 12 oldu. Hep sola doğru gittiğim için hızımın büyüklüğünü eksi koydum. Yani hızıma eksi koydum. Ve grafiğin datalarını birleştirirsem şöyle bir grafik elde etmiş olurum. Çok güzel. Şimdi bunu yaptıktan sonra hız zaman grafiğinin alanı bize yer değiştirmeyi verecek. Aman diyeyim, buralar, buralar, buralar bizi ilgilendirmiyor. Grafik eğimi, yani grafiğin eğrisiyle eksen arasında kalan şuralar bizi ilgilendirir. Şimdi bu bir üçgen. Hemen yapalım. 4 çarpı 1 bölü 2'den burası 2 metre geldi. Ve grafiğin alanı eksi bölgede yer değiştirmemiz eksi 2 metre. Kolaylık olsun diye size söylemiştim. X, 3x, 5x diye gider. X eksi 2. O zaman 3x eksi 6. 5x eksi 10 metre. Yani burada grafiğin alanını aldığınızda size 10 verecek. Hadi kontrol edelim. Burası 8 artı. Burası 12. Çarpı burası yükseklik 1 bölü 2. 20 bölü 2'den 10. X 3x 5x diye gider her zaman. Bu da tamam. Şimdi konum zaman grafiğini çiziyorum. Çok dikkat ediyorum. Çünkü bu sefer T0 anımda başlangıç anım evi referans seçmiştim ve evden 10 metre ötedeydi, sol taraftaydı. Dolayısıyla eksi 10 metre benim başlangıç konumum. İlk datam burada. Evet, birinci saniyede 2 metre yol gittim. Birinci saniyede konumum eksi 12. Sonra 6 metre daha gittim. İkinci saniyede eksi 18. Sonra 10 metre daha gittim. Şurayı iyice arttırıyorum. Eksi 28'de. Buradaki dataları birleştirecek olursam işte bu benim grafiğim oldu. Çok güzel oldu. Evet, hızlananda konum zaman grafiklerimiz genç K diye adlandırılıyor. Kollar yukarı. Böyle aklınızda kalmıyorsa kalemi tutun. Eğiminin giderek artan grafiği olması lazım. Burada da eğimi böyle, böyle, böyle. Eğimi giderek dikleşiyor. Şu kaleminiz giderek dikleşiyor. Kalemim giderek dikleşiyorsa artan bir şeyler yapıyorum. Artan bir hareket yapıyorum diyebiliriz. Evet, hızlananla ilgili şimdilik bu kadar yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda yavaşlayanı anlattıktan sonra grafikle ilgili soruları çözmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın.